1. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 7. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 7. Ya hep ya hiç yasası yönerge. Aşağıda verilen metin ve şekilden yararlanarak soruları cevaplayınız. Uyartı şiddeti eşik değere gelinceye kadar uyartıların hiçbiri sinir hücresinde uyartıya sebep olmaz. Eşik değerde ya da eşik değeri aşan uyartılara ise sinir hücreleri var gücüyle cevap verirler. Sinir tellerinin eşik değerin altındaki uyarılara hiç tepki vermemesine, eşik değerdeki ya da eşik değerin üstündeki uyarılara tam tepki vermesine ya hep ya hiç kuralı denir. Birden fazla sinir telinden oluşmuş sinir demeti ya hep ya hiç kuralına uymaz. Her sinir teli için eşik değer farklı olabilir. Uyartının şiddetine göre eşik değeri en küçük olan önce uyarılır. Bir aksiyon potansiyeli oluşur. Uyartı şiddeti arttığında ikinci sinirin eşik değerine geldiğinde ikinci sinirde uyartıya cevap verir ve aksiyon potansiyeli artar. Uyartının şiddeti artırıldıkça üçüncü sinir telinin eşik değerine ya da eşik değerinin üstüne geldiğinde üçüncü sinir teli de uyartıya cevap verecek ve aksiyon potansiyeli artacaktır. Tüm sinir tellerinin uyarılmasından sonra uyarı şiddeti artsa da aksiyon potansiyeli aynı kalır. Sinirler, uyartıya cevap vermek için gerekli enerjiyi uyarandan değil, kendi içinden alır. Uyarı şiddeti artırıldıkça, sinir tellerinin eşik değerlerinde uyartı alındığında sinir demetinin uyartıya verdiği tepki değişir. Buna merdiven etkisi denir. Birinci birden fazla sinirden oluşan sinir demetine uyartı şiddetini en baştan tüm sinirlerin eşik değerinin üstünde arttırarak uyartı verilse, sinir demetinde oluşan aksiyon potansiyelinin nasıl olmasını beklersiniz? Cevap, merdiven etkisi olmaz. Sinir demetindeki bütün sinirlerde aynı anda aksiyon potansiyeli oluşur. Eşik değerden sonra uyarının şiddetinin artması sinir hücrelerinde oluşan aksiyon potansiyeline bir etki etmez. Çünkü uyarılan hücreler enerjiyi uyarandan değil kendi içinden harcar. 1. Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 7 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.